toplanmışız. 9K'ya yakınız şu an baktım. Arkadaşlar size bir duyurum var. Ee, bunu nasıl karşılayacağınızı bilmiyorum ama. Bir <laughs> daha sevgili dostlar. Sanırım Twitch hayatım son buluyor. Çünkü Çünkü <laughs> bir oyun firması beni dava edecek. Şimdilik isim vermek istemiyorum. Avukatımla görüştükten sonra ayrıntıları yarın yayın açarsam vermek istiyorum ayrıntıları. <laughs> Ama bugün daha fazla ayrıntı veremiyorum. <laughs> Olay anlatınca hep beraber çok güleceğiz. Ama ciddi ciddi avukatlarıyla ee, ihtar yolladılar. <laughs> biliyorum gülüyorum bak, ben bu maili alalı, 3 gün oldu sanırım. Ee, çok komik ya. Ziyadesiyle komik. Bir oyun firması <laughs> beni <Sama, her> <laughs> <laughs> davet etmek istiyor. Ee, ayrıntıları... <laughs> Ayrıntı. o yazmayın chatte. Ayrıntıları yarın paylaşacağım. İnşallah. Nitekim ee... Raji komik bir olay. Raji komik bir olay. Hala şokum. Ee, yani İlginç. niye şimdi söylemiyorsun çünkü henüz avukatımla konuşmadım yanlış bir şey söylemek istemiyorum ee, ama avukatım şu an üzerinde çalışıyor ee, çok komik ya gerçekten çok komik hangi şirket olduğunu da söylemeyeceğim <laughs> ama komik yani komik burada rosa komik değilse daha komik abi çok komik çünkü troll değil Söylememe amacın ne dediğim gibi yanlış bir şey söylemek istemiyorum çünkü ciddi bir konu ee, ama bu konuyla ilgili açıklamada bulunacağım yani şuna emin olabilirsiniz ben hiçbir zaman e Haksız olduğumu düşünmüyorum bu yaptığım iş konusunda. Ee, daha doğrusu oh, bu konu yeah. için de haksız olduğumu kesinlikle düşünmüyorum. O yüzden ee, açıklamalarıyla birlikte ne olup ne olduğuyla ilgili birlikte bütün olayı gelecek hafta içinde. Twitch hayatın niye bitsin? Abi onu da onu da anlatacağım. E, borç batağında olacağız çünkü. Tazminat vereceğiz ya. Öyle yani. şey açacağım. eee donate para açacağım arkadaşlar. Avukat ücreti diye. Avukatlık değerleri diye. Donate para açacağım. bin liralık e, avukatlık ücretleri diye. eee donate paramı açacağım. Artık yardım ederseniz sevinirim arkadaşlar. Çünkü başım büyük belada bu sefer. Başım büyük belada. 70k bize girdi. Bir dosyaya 70k yerleştiremedik maalesef. <laughs> Dur bir sigara yakayım ya gerildi. <laughs> ah. Elim ayağım titriyor bak. Elim ayağım titriyor bak. Giren hep izleyiciye girsin. Kanka ben... Abi o zaman yani şimdi izleyemezsin. Ben mahkemeyle uğraşım izleyemezsin. Hepiniz cebinizden 7 TL verseniz avukat masrafı çıkar arkadaş şimdi. Anlatabildim mi? Burada birbirimizi sikmeyelim arkadaşlar. Ölüm mü yani? Şeyim olsun yani? Ünlü yayıncı sokakta yaşıyor. Şarapçıya dönüştü. Köpek öldüren içiyor. Bunu mu istiyorsunuz? Ölüm mü yani?